Kalmış falında.
Valesinin sinek kupası.
Götür biraz şuraya.
Hayır ya, sinek kupası var ya.
Çok amaçlı şey. Cüzdan.
Çok amaçlı götür geç.
<laughs>
Aa dur.
Bana yer vermediğin için teşekkürler Cengiz.
Evet. <laughs> Pardon.
Bana yer vermediğin için teşekkürler.
Yok ben sesim gelsin diye.
Ve kamera kalitesi farkına bak.
Anladın Şey çıktı ikinci alıyor ya.
<laughs> Onu nasıl yaptın lan?
Şu bana girecek.
Oğlum bu nasıl bir kamera?
Ses deneme.
Hadi.
Hakikaten lan. Piçler iPhone'a özel şey yapmışlar galiba. Piçler ben de alın. Ya bu ne piçler lan kuşlar.
Ne çalacaksınız?
Ben çukur gözük.
Hı?
Ver bakayım. Hmm. Toprak yere. Kibrit biliyor musun Cengiz? Kibrit.
Ya bilinen şarkıları çalalım.
Kibrit bilmiyor musun?
Ne, hangisi?
Onurcan Özcan.
Bence başka çal.
Selam. Aa Kemal geldi amına koyayım.
Kemal mi? Size selam verdi. Zaten Kemal kesin geliyor. Kemal benim yayına...
Hayra arıyor amına koyayım. Açma şimdi açma.
Olmaz. Yayındayız kardeşim.
Mehmet sağa kaydır sağa sağa.
Siz de böyle mi oluyorsunuz?
Mehmet bana yarın önce teşekkür ederim kardeşim.
<laughs> Zorbalanır.
Şimdi sen cüzdanını da süreceksin oradan. Arkadaşlarla beraber çekiyorum. Yine sevdi.
Hadi yine aç.
Sevdin yalnız Mehmet farkında mısın? İki telefonları ortada amına koyayım.
Yapacak bir şey yok. Şu an keşke şarjı taksam telefona ya. İntihar. Aytenli kadın.
Ayten'le kadın çal.
Ayten.
Ayten.
Ay tenli kadın mı olur ya?
Ay.
Ay.
Tensiz kadın olacak.
<laughs>
Oğlum manyak mısın? Kediye bak.
Manyak da.
Lan kedi.
Manyak kedi.
Keri.
Mehmetciğim yayında küfür etmeyelim. Ya Sevde bu ne amına koyayım, her yerinde reklam çıkıyor.
Manyak kedi. Cengiz.
Her yerinde reklam çıkıyor.
Birazdan el...
Senin derinlerinde bir yerde buldum. Sarılacak, karışacak köklerimi. Ha, görmek, beraber olmak seninle çok güzel belki ama düşlemek bambaşka. Kemal'in yerine gir aklına geliyor da. Tenin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan gece sevdam. Sen örterken benim de kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum. Sen örterken benim de kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum.
Başlayalım değil mi? Senin derinlerinde bir yerde buldum sımsıkı sarılacak, karışacak köklerimi. Görmek, beraber olmak seninle çok güzel belki ama düşlemek bambaşka. Tenin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan gece sevdam. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum. Here I am, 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 here I am.
Ya ya. Ya ya.
Basit akorlu bir şeyler aç Cengiz.
Ha?
Basit akorlu bir şeyler aç. Çok güzel söylüyorsunuz, niye kimse yok?
Nereden ya?
Çünkü daha yeni açtık.
Evet evet. E, Teşekkür ederiz bu arada. Varsa istediğim bir parça e, çalabiliriz. Kanka bana niye çıkmıyor bunu?
He?
Bana kimse gelmiyor.
Şu an sıfır yazıyor aslında var.
Bende aslında bir yazıyor iki yüz elli kişi var değil mi şu an aslında bende?
<laughs> Şu an dört K'ya gidiyorum.
Ha, dört K'ya gidiyorum ha.
Ha ananı sikeyim.
Ha.
Şey olan dört K değil mi? Mekan olan dört K. Ben takipçi olarak dört K.
Evde gir şunu ya.
Kemal'in altına like atmak geldi bu arada. Bir like şu an.
Yaşasın.
Bence
Arkadaşlar aa iki like Mehmet biri daha gelmiş yayına.
sendekini var mı? Gideyim ben de benim.
Ne?
Aç artık şunu.
Yayına gireyim.
Yayına gel, övgülü cümleler.
Bence seninkini at.
Ama biz neye bakacak o?
Bence seninkini at.
Cengiz sana koydum bu arada. iki like oldu benim.
Hayır ya hayır oğlum biz şey savaşıyoruz şu an, yayın savaşları yapıyoruz.
<laughs>
Feride sen de oraya arkadan çek, yayın savaşları yapalım.
Çıkmamış ki.
Mehmet çek.
Aynen oraya geç. Aha ayağıma bastın.
Ay ay. <laughs> Ay tenli kadın.
Ay.
Ne açalım?
Ay tenli. Oğlum bak Mehmet seninki altmış F P S bak görüyor musun?
Seninki on F P S.
otuz F P S amına koyayım.
Like atarsan seviniriz bu arada.
Arkadaşlar like atarsanız her like her like bir T L.
Arkadaşlar bir like. Her like bir T L.
Atlayan Berk Muhammed Zilsidir. Evet iyice ergen ol.
Öyle değildir. İnti aşk.
Arkadaşlar ee, ışıklandırma ışıklandırma kapalı.
Yüreğimdesin sevda gibi.
Işıklandırma açık. Bunun şeyi yok mu?
Ne fark ediyor ki?
Ee, rötuş açık diyor. Rötuşa gerek yok.
Ankara kızlarına boş yere ağlama da.
Anam. Ekranın kapalı. Bir dakika yayın ayarlarım var. Chat ayarlarım bu. Topluluk denetimi. Aa telefon düşüyor.
Cengiz inti aşk.
Şu an ekran kapanmış kapanmıyor değil mi?
Evet, ee, sıradaki kapanıyordur.
Şarkımız evet.
Sıradaki şarkımız Yarın Olmaz Bugün, Yarım Olmaz Bütün adlı parçamız.
Cengiz.
Sen dünyanın en güzel kızı.
Hayır.
Yarın olmaz bugün, yarım olmaz bütün. Benim ol bu gece. Yazı görse gözüm, kışı unutmaz özüm. Bitmez bu gece. Bir kere baş gece devam ediyoruz. Evet. Mehmet bir daha D'ye gel. Ben ötesi mi? Ötesi mi var? Yalnızlığı yalnız seninle aldattım. Kıskandı yıldızlar. Aşka inanmayanlara seni anlattım. Karardı ay. Bırakın beni kendim giderim. Alıştım artık yalnızlığa. Bildiğin gibi değilim, sildiğin gibiyim hala. Seni sevmek intiharda, sevmemek ihtimal bile değil. Aşk elbisesi en güzel, sende duruyor ama ne acı. E terzin ben değilim. Boş atıyoruz bir tane, nasıl ya? Ötesi bana mı gireyim? Yarın olmaz bugün.
Orası.
Yarın olmaz bugün, yarım olmaz bütün. Benim ol bu gece. Koptu zannettim. Yazı görse gözüm, kışı unutmaz özüm. Zeytin Park'tayız. Ötesi mi var? Yalnızlığı yalnız seninle aldattım. Kıskandı yıldızlar. Aşka inanmayanlara seni anlattım. Karardı Bırakın beni kendim giderim. Alıştım artık yalnızlığa. Bildiğin gibi değilim, sildiğin gibiyim hala. Seni sevmek intiharda, sevmemek ihtimal bile değil. Aşk elbisesi en güzel, sende duruyor ama ne acı. E terzin ben değil. Aşk elbisesi en güzel, sende duruyor ama ne acı. E terzin ben değilim. Mehmetciğim ne yapsak?
Yaram.
Kaç tane canlı var?
Yaramızda.
Kaç tane canlı var derken?
Lan Cengiz. Kaç tane canlı var? Gelmişler neredeydiniz ya? Oğlum Merve Ünsal kim? Hem sende var hem bende var.
Aa, Merve Unsal kim lan hakikaten?
Tanıdık biri mi acaba?
Oğlum nasıl nasıl oldu lan o? Nasıl aynı anda girildi?
Fikrim yok.
İkinci yan hesabından da buraya girmiş.
Cengiz bu. <laughs> Ünsal. Ali'nin
Asım Yener gelmişler, neredeydiniz ya?
keşfedimdesiniz diyor. Vay nasıl oldu oğlum?
Allah Allah, nasıl çıktı lan hemen o? İyiymiş.
Neymiş?
Bir şey diyeceğim, benim yayında şu an kaç kişi var?
Bir kişi.
Ben de güncellenmiyor mudur nedir? Bilmiyorum, buradayım, bir tek çıktım oradan. Yok yok, benim benim. Şu an burada olduğun yayında kaç kişi var?
Yaramızda kalsın.
Allah Allah, keşke nasıl çıkmış oğlum ya? Neyse canım. <clears throat> Ben söyleyeyim. Bir kişi mi? İki yalnız bir doğru edebilirdik. Şimdi farklı şiirlerde yaşar gibiyiz. Ben Mecnun, sen Şirin, tesadüf değil. Biz bize kurulmuş tuzak gibiyiz. Söz ettim mavilere, içimdeki yaralardan, gökteki yağdı yine, yerdekinde yakamoz var. Bu bir soygundur der gibi bana, Gözlerinden artık gider gibiyim. Gözlerinden artık gider gibiyim. Bahsetme kimselere, yaramızda kalsın. Sığmadık şehirlere, şiirlere taştık. Unutmadım yine, bir büyüklük bende kaldı. Ah kadehler kırıldılar sana bu gece. Dönmeyelim bir daha.
Söz ettim mavilere. Demek yaralardan.
Gökteki yağdı yine, yerdekinde yakamoz var. Bu bir soygundur der gibi bakan gözlerimden artık gider gibiyim. Gözlerinden artık gider gibiyim.
Sıçtın ağzına.
Bahsetme kimselere, yaramızda kalsın. Sığmadık şehirlere, şiirlere taştık. Unutmadım yine, bir büyüklük bende kaldı. Ah kadehler
Bitir artık şunu.
kırıldılar sana bu gece. Sana bu gece, sana bu gece. Yeter artık canım. Uca dağlar başında okuyabilirseniz, ben okuyabilir miyiz?
Hiç anlatmıyorum okuyacağım. <laughs> O yok bizde.
Maalesef çok e, Azerice bilgimiz yok.
Azerici ne amına koyayım, Türkçe.
Türkçe?
O da Türkçe.
Uca dağlar başında. Uca ne lan?
Öte dağlar başında. Çok fazla Azerbaycan var ya.
Ne oldu ya? Sen gidince, sen gidince reyting düştü, gel buraya. Şöyle bir sürpriz yap.
Çok ısındım.
<laughs>
Sürpriz sürpriz. Oğlum şuna bak at.
Bence bunu kapa.
Hoca YouTube'a yazırsanız.
YouTube'da yazırsınız.
Şarkıyı bilmiyorsun, nasıl çalacağız? Bilmeden.
Benim yayın tutmadı ya.
Merve Ünsal da gitmiş sanırım Cengiz. <laughs> Bir dakika vardı.
Galiba. Ben kendi yayınımı kaydıramıyorum, şöyle güncellensin. Bu ne lan?
Niye şey olmuyor ya? Bir anda böyle kırk kişi falan çıkıyorduk.
Anladım.
Anladım. Ş- Açar mısın lütfen?
Ş, parmak izi falan. Ya gir şunu vallahi sileceğim şifreni ya. <laughs> Mehmet bir dakika, beş sekiz.
Unuttum.
Dur.
Nasıllis?
Lan ters yanlış girdim büyük ihtimal. O siktir.
<laughs>
Nasıllis? Değiştir. <laughs> Birazdan değiştireceksiniz.
E, hatırlamıyorum ki. Kaç girdim? otuz üç. Bir dakika hayır, kaçta başladım lan?
Levla vazgeçti.
elli sekiz sıfır.
Sen... Sadece onuncu onuncu çıkıyor. Beni boş yere yorma.
İyiyiz hocam. Seni sormalı.
Saat kaç?
sekize geliyor.
Kalksak mı?
Yedi buçuk. Sekizde evde misin? Sekiz.
Hı hı.
Dokuz olmuyor mu?
Olmuyor. Az.
İnsek.
Hı?